Babam haklı. Gülru, ya sen onca şeye rağmen, bu kadar hakarete rağmen hala o evde kalmak istiyorsun öyle mi?
Abla, o evde Halide Hanım'dan başka kimse bana hakaret etmedi.
Ya hala Gülfem Hanım'a bir şey söyletmiyorsun ya. Pes.
Gülfem Hanım bana hakaret etmedi ki. O hırsız demedi bana. Gülfem Hanım vicdanlı biri. Öyle olmasaydı gerçeği öğrendikten sonra kalmamıza izin vermezdi ki. Aşkım bir kapıya çıksana. Abla, siz kahvelerinizi içene kadar ben bir Ceylan'a bakıp geleyim mi?
İlker Bey söylemeyecektiniz.
Mert, kalk kalk babam gelecek şimdi.
Tamam kaçarım birazdan ya. Aşkım dün gece öyle bir haber verdin ki bana sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
Tahmin ettim, dinlemedim bile beni zaten.
Dinlemedim ama duyacağımı duydum. Kuş yuvaya dönüyor, gerisinden bana ne?
Tabii gerisinden sana ne?
Ne var yine ya?
Oo.
Baba gel.
Çifte kumrular.
Baba hadi.
Yo Gülru Hanım, iyi akşamlar yok mu?
İyi akşamlar.
Gülru! Öyle kuru kurusuna iyi akşamlar yok. El öpmek yok mu Gülru Hanım? Hı? Oo Salih Efendi.
Hayırlı akşamlar Recep Bey.
Öyle hayır mayır yok artık. Yandı senin kızın, yandı. Bundan sonra hayrı gelmez onun.
Baba yürü ya.
Ne diyorsun sen be adam?
Dur be.
Hadi baba.
Ne dedi şimdi bu?
Nasıl baba sarhoş işte, bilmiyor ne dediğini.
Level ya.
Aa,
Baba ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
yalan mı söylüyorum oğlum? Sen gül gibi kızın başını yakmayacakmışsın. Oğlum, sen içmeden sarhoş olmuşsun. Hayal görüyorsun, hayal. <laughs> Ya sen o kızı alıp yakacaksın ya da o sana varmayıp seni yakacak.
Aa, kime yazıyorsun kız? Hoş geldin.
Ne oldu?
Ceylan karışma sen.
Nerede lan? Dolaptaki paralar nerede?
Yerine koyacağım.
Neyi koyacaksın lan yerine? Neyi koyacaksın lan sen? Neyi? Ha? Neyi koyuyorsun? Boncukları mı yerine koyuyorsun sen ha? Boncuk mu bu? Para lan bu para! Söyle lan. Nerede yedin lan parayı? Nerede? Karı kızla mı yedin lan? Ha?
Yerine koyacağım dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.